Arkadaşlar Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zoru başarma challenge yapıyoruz. Tabi bu kez ikinci bölümünü yapıyoruz. Zoru başarma challenge ikinci bölümünü yapıyoruz. Birinci bölümde ne yapmıştık? Soda kapağını açmaya çalıştık ve açtık, başarılı geçti. Bu kez de yumurtayı sadece iki parmakla şu şekilde bastırıp kırmaya çalışacağız. Ama yani bunu bu çok zor diyorlar. Yani böyle parmaklar olmuyor diyorlar. Ben deneyeceğim, bakalım olacak mı olmayacak mı? Vallahi kırdım. Vallahi kırdım. Hani yumurta kırıldı. Aa, aa akıyor. Akıyor. Nasıl yıkayayım ya? Arkadaşlar bu yalanmış. Bu yalanmış arkadaşlar. Bize yalanmamış lazım. Yani olmadı. Kırıldı elimin içinde. Arkadaşlar bize yalanmamış lazım. Yalan bilgilerle gelmeyin. Arkadaşlar bence burada videonun sonuna gelelim. Zaten ortalığın ağzını ettik yani. Yani çok da iyi bir şey olmadı. Göstereyim isterseniz. Halı battı zaten, görüyorsunuzdur herhalde. Küçük küçük şey, ayağım bile battı yani. Yani bunlar omlet oldu ayağımda. Telefonun altına inşallah bir şey falan olmamıştır. Ki olmamış, aynen güzel. Perdeye birazcık şey oldu. Perdede pek de bir şey olmaz perdede. Ama arkadaşlar yani yine bazı kıramıyormuş. Herhalde onların şey vardır, neydi? Bastıramıyorlardır. Parmak gücü mü ne bilmiyorum. Ben de tık diye kırdım yani. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Ben de beğenip abone olup bildirim açıp like atıp yorum yapıp paylaşmayı, kanalıma gidip bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.